Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün Kurban Bayramı. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden ve bütün Türkiye camiasının halkının da Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Bugün Brock karakteriyle artı otuz kupa arkadaşlar. Ama arada eksi bir bile yesek ceza var. Challenge. Eksi yemememiz lazım. Artı sıfır da sıkıntı yok ama eksi bir yersek şşt, gidiyor. Hadi bakalım başlayalım. Ceza da arkadaşlar üç tane sade sodayı arda arda tek dikişte bitirmek. Biliyorsunuz ki bugün tekli hesaplaşmada mağara arası var. Acayip zor. Brock karakteri de biliyorsunuz biraz yavaş bir karakter. Hasarı yüksek ama yavaş bir karakter. Ama yapacağıma da inanıyorum. Hadi bakalım.
It's go time.
Biraz saklanarak pusarak oynayabiliriz arkadaşlar.
For real?
Abi şuna baksana ya. Yaklaştırmıyor kimse yanına. Abi şunu kimse dokunmamış gibi. Evet, çok güzel. Bunu aldığımız iyi oldu arkadaşlar. Çünkü aşırı zor. Ee, mağara arası ya çok sıkıntılı ya. Nereden ne zaman adam çıkacağını bilemiyorsunuz. Hadi bakalım.
Oh no, you didn't.
Al işte. Bak. Yani şu adam abi, Brock'un şu füze olayı çok gıcık ya.
Whoa, whoa, whoa!
Oh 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 my god. Oh my god arkadaşlar. Hadi savaşın, savaşın siz. Siz savaşın, siz savaşın. Ben ikinci olayım. Artı sekiz kupayı bari alayım. Hadi bakalım.
Rocket Rain! For real?
Yes be.
You got destroyed!
Abi çok zor, çok zor arkadaşlar. Canımın fullenmesi lazım. Nereye gitti? Hadi, hadi gel.
Yes be, yes be arkadaşlar.
Move those feet to the boombox beat.
Yani Brock karakteri arkadaşlar yük toplamadığınız sürece çok zor. İlk maçımızda artı onla başlamamız güzel oldu.
Brock don't stop.
Cidden bakın güzel oldu. Hani artı onla başlamamız güzel oldu. Hadi bakalım. Çok zor ya arkadaşlar. Yani biraz pusarak oynamanız lazım. Yoksa yani bu mağara labirent gibi.
Let's do this.
Bak şu üçlü sandığa kimse gelmezse üçlü yükü ben alırsam çok güzel olacak arkadaşlar. Ama gelen olursa işte o zaman o zaman hadi hadi seri. Evet aldık. üç yükümüzü aldık arkadaşlar. Şu an sekiz kişi hayatta. Şu an mesela ölsek, evet geliyor bir tane. Çok güzel, çok güzel.
You got wrecked.
Kankam ben buradan sana füze atarım. Sen oradan bana onu atarsın. Bak şu kankam da çok tehlikeli arkadaşlar. Çok tehlikeli, orada bekliyor. Sanki A F K taklidi yapıyor.
Ooh, you got destroyed. For real?
Abi sen neysin ya?
Brock got hurt.
Ha, oh iyi oldu. İyi bari. Üçüncü mü olduk? Dördüncü. Artı altı kupa. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Böyle gidelim. Böyle gidelim. Brock karakteriyle bir yandan da kupa kasıyoruz arkadaşlar. Hem challenge'ımızı yerine getiriyoruz. Eksi yemediğimiz sürece, eksi yersek üç tane sade sodayı arda arda içmek zorunda kalacağım. Çok zor. Hadi bakalım.
Gotta get that loot.
Abi şunu alsam biri gelir mi ya? Gelmez gibi. Hadi bakalım. Var mı gelenimiz gidenimiz? Hadi bakayım. Seri seri abi, hadi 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 hadi. Evet aldık. Evet geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Abi bu bu bizi yer bitirir. Bak sana bir şey diyeyim mi? Yer bitirir. Aynen kankam, beni saldın, teşekkür ederim. Dur yine de bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Salıp salmadığını. Abi hemen devam edelim. Eksi yemeden artı otuz kupa kasmam lazım. Çok zor arkadaşlar. Size kolay geliyor ama biliyorsunuz bak Brock karakteri uyuz. Biraz uyuz bir karakter.
Don't do that.
O ne lan? Hocam ne yaptın sen ya? O lan lan.
Don't do that.
Abi bak duvara muvara sıkışıyorum ya. Hocam git git. Benden uzaklaş kankam ya. Benden ne istiyorsun ya?
Whoa, whoa, whoa.
O o o o o. Abi.
Ya dur sakin ol kanka be.
You gotta be kidding.
Abi sen nasıl bir karaktersin ya?
Oh, you're so lucky.
Arkadaşlar bu kadar dayanabildim ciddiyim. Oh oh seni de öldürürler işte öyle. Güzel güzel. Artı yedi kupa aldık. Zor arkadaşlar yani. Burada kasması çok zor ya. Ya bu bölümde arkadaşlar tekli modda oynamayın yani. Size bunu bugün yani bugün tekli mod oynamayın. Elmas kapmaca falan oynayın. Abi çok zor ya.
It's time to level up.
Şuna bak şimdi ben nereye gideceğim? Sola sapsam adam var. Aynen. Kalk hemen beni kovalamaya başlıyor. Canım da az arkadaşlar. Ben daha hiç seviye yükseltmedim. Onu da bir videoda yaparız. Hiç benim şu an bütün karakterlerim seviye bir arkadaşlar. Ay bu var ya. Bu var ya beni yer bitirir yer bitirir. Abi bu çok vuruyordu ya. Hatırlıyorum ben bu karakteri. Neydi? Rico değil de neydi onun ismi? Evet evet. Kankam çok istemsizce fazla vuruyorsunuz. Arkadaşlar bak çıkamıyorum ya. Yani sade soda içebilirim. Arda arda üç tane sade sodayı içebilirim ama inşallah. Var mı burada gelenimiz gidenimiz yok. Ya içeriye girmek istiyorum. Bir yandan da girmek istemiyorum.
For real?
Çok güzel be. Hayırdır be. Efsanevi en ender karakter olsam bile canın az yakalanınca ölüyorsun işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Var mı? Şu an eksi yemem diye düşünüyorum. Aynen. Arkadaşlar bak böyle oynayacaksınız. Bu bir yandan da kupa kas. Oğlum benden benden uzak dur lan.
For real?
Oha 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 oha.
Brock got nerfed.
Oha. Ya saklanarak işte arkadaşlar görüyorsun. Saklanarak oynuyorlar. Kendilerini belli, hani belli etmiyorlar. Hadi bakalım. Artı otuz olmadı galiba. Bilmiyorum arkadaşlar şu an ya. Artık otuz kupa yaptık mı? on aldık. yedi aldık. iki defa yedi aldık. Bence artı otuz kupa yaptık arkadaşlar. Şu an sade soda içmiyorum.
Game on.
Ha ha ha. Yaşasın, içiremediniz. Abi içmem o kadar çok istiyorum. Yorumlara şey yazın arkadaşlar. Evet abi bak. Benden uzak dur ya. Benden uzak dur kanka. Beni niye kovalıyorsun ya? Beni niye kovalıyorsun ya? Bak arkadaşlar görüyorsunuz. Çok zor ya. Bak bu bölüm. Hadi. Arkadaşlar ben uzak bir karakter olduğum için yaklaştırmıyorum da. Bu sefer ben onu kovalamaya başladım gibi bir şey oldu.
Woo! Take the L.
Hadi. Ha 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 ha. Kanka. Hayırdır? Arkadaşlar bakın şu an yedi kişi var. Millet hani ölmüyordu arkadaşlar ya. Karakterler öyle ki baksanıza ya.
Boombox, baby!
Abi sen nasıl kaçıyorsun ya? Ya sen nasıl kaçmayı beceriyorsun ya? Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hiç ummadığınız anda nasıl olduk? Zehir gibiyiz şu an.
Rocket Rain! Oh, you're so lucky.
Aa salak öldü. Öldü. Öl lan, ölmedi be. Arkadaşlar bakalım. Artı yedi kupa daha aldık. Şu an arkadaşlar bilmiyorum kaç kupa yaptık ama yaptık. Yani otuz kupayı geçtik. Challenge bitti. İç, içmiyorum arkadaşlar. Yani bugün Kurban Bayramı yani.
Gotta get that loot.
Kurban Bayramı'nı özel içmeyeyim ya. Benim içmemi çok istiyorsunuz ama içmeyeceğim. Kazandım çünkü. Hakkımla kazandım. Artı otuz kupayı geçtik. Kanka sen vurmazsan ben de vurmam. Hadi.
You gotta be kidding. Oh, I was lagging.
Evet arkadaşlar öldük. Yine açtık ama büyük ihtimalle eksi kaç yedik? Eksi bir yedik ama büyük ihtimalle artı otuz kupayı yaptık. Yaptık mı? Yaptık. İnşallah yaptık. Çıkış diyeceğim arkadaşlar. Eğer yirmi dokuzsa yani yirmi dokuzsa kupam yapmışız. yirmi sekizse yapamamışım. yirmi sekiz ama zaten otuzun üzerinde kupa verdiyse yapmışızdır. Çıkış diyorum.
It's time to level up.
Yes be. Oo, biz otuz yedi kupa toplamışız gençler. Yani aşırı iyi. Ya bakın aşırı aşırı iyi. Hani ölmeden, eksi yemeden otuz yedi kupa. Rütbe on iki oldu. Çok güzel ya. Ya kupam da üç bin yüz elli dokuz oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. En yüksek şey var. Nita var. Shelly var. Sonra Colt var. E, Barley var. Bu ya bu Barley de iyi bir karakter ama çok şey ya. Çok çabuk ölüyor arkadaşlar. Bakalım. Bütün kar yani daha oynamadığım karakterler var. Baksanıza yani şurada Jackie var, Jesse var. Benim karakterlerim bu kadar arkadaşlar. Ben oyuna başlayalı on beş gün oldu. Ama e, bundan sonra Brawl Stars videoları çekeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brawl Stars videosu ge- gelsin diyorsan, aa, ücretsiz bir şey var. Alalım. Nerede? Tamam. Thank you bebeğim. Thank you. Jeton katlayıcıyı da aldık. Arkadaşlar bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Tekrardan herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Görüşürüz.